Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün giyinme odamı toparlıyoruz. İnanılmaz dağınıktı. Aslında ilk çektiğim videodan 3-4 gün sonrası şu anda giriş videosu çekmeyi unutmuşum. Şimdi siz geçmişe dönüp ilk başta bu oda ne haldeydi onu görüyorsunuz. Sonra şimdiki ana dönüp kalan toparlama işlemlerini yapıyoruz. Öncelikli olarak dolabımı yerleştirmeyle başladım. Dolabı yerleştirmeye çalışıyorum ama şu anda yerleştiremiyorum. Çünkü hiçbir şeye yer bulamıyorum açıkçası. Neyi nereye koyacağımdan tam olarak emin değilim. Yıkanacak bir sürü şey var. Yazlıkları ayırmaya çalışıyorum. Ama yine de sanki kışlıklar sığmıyormuş gibi. Çünkü kazaklar çok kalın olduğu için bir de Mert'e de yer bırakmaya çalışıyorum ayıp olmasın diye. Şimdi Mert'e de yer bırakmaya çalıştığım için ben böyle kaldım ortalıkta. Her şey her yerde kaldı yani. Şöyle göstereyim. Şunlar mesela dışarıda kalanlar. Bunun mesela bir kısmını, şuranın bir kısmını alıp bir kısmını bırakmaya çalışıyorum. Buranın aynı şekilde. Buradaki rafların da aynı şekilde bir kısmını alıp bir kısmını bırakmaya çalışıyorum. Şimdi yavaş yavaş bu komodini yerleştirmeye çalışıyorum. Aslında bu komodine sadece takılarımı ve işte makyaj malzemelerimi falan koyacaktım ama makyaj malzemelerimi Alex'in içine koyacağım. Buraya da böyle bluzlarımı koyuyorum şimdilik. Altına atletlerimi, en altta da şapkaları, atkıları ve eldivenleri koyacağım. Şimdi benim henüz daha bulamadığım şapkalarım, atkılarım falan var ama şimdilik bunları böyle yerleştireceğim şapkalarımı. Belki sonra yerini değiştiririm Mert'in kıyafetleri geldikten sonra. Çünkü şimdi daha tam belli değil yani neyi nereye koyacağımız, nasıl paylaşacağımız. Şunları şöyle koyalım. Bana kalırsa bizim montlarımız bayağı yer kaplayacak. Burayı sadece montların asılması demek bu alanın tamamen öldürülmesi demek. O yüzden herhalde bir şey yaptırdığımızda, ayakkabılık yaptırdığımızda yine böyle içine askılı bir şey yaptırırız ki bu montları rahat kaldıralım. Çünkü şimdi çok fazla yer kaplıyorlar. Yani bunları buraya asarsak artık bizim kendi kıyafetlerimizi asacak hiçbir şeyimiz kalmayacak. Aynı şekilde şu işte takım elbisedir, normal elbiselerdir, abiyelerdir falan. Onların da kalkması lazım ortadan tamamen. Ben şimdi bu montları da şimdilik böyle koyacağım. Şu üst kısımda kalsınlar. Hırkaları da öyle koyuyorum. Spor hırkaları. Ve şu deri montları falan da kaldıracağım. Bu deri mont aslında çok eski, öldü de.
Belki yaptırırım diye burada tutuyorum. Bu annemin montu. Bu mont en az 20 yıllık vardır. Bu böyle dışı kadife, içi yumuşacık bir şey. Hiç hiç zarar görmemiş. Annem de çok giymemiş zaten bunu. Bunu da atmaya kıyamıyorum. Kalsın burada. Bu mont da çok eski. Önceden Little Big vardı. Little Big çok ünlü. Mertoş, Little Big'in çok ünlü olduğu zamanları hatırlıyor musun?
Ha? Evet.
Bunda
2008'den öncesi.
aynen. Bunu da Nuray teyze verdi. Bu da bayağı eski bir mont. Böyle kürklü mürklü. Hoşuma gitti. Bunların hepsini ben bir daha yıkarım diye düşünüyorum baştan ya. Şimdi Mert dolabı görünce şoka girecek, her yeri sen kullanmışsın diyecek bana. Maksat şu kalabalık bir an önce bir kalksın da bu evden. Darlandım çünkü artık ben. Bugün Mertoş'la akşam şeye gittik. Bir züccaciyeye gittik. Orada böyle çekmece içi organizeri bulmaya çalıştık. Bu makyaj çekmecelerini, işte kıyafet çekmecelerini, çorap çekmecelerini düzenlemek için böyle işte paletleri koyacak, rujları koyacak bir şey vardır diye gittik ama tam olarak böyle bunları koyabileceğim bir şey bulamadım açıkçası, şeyleri. Farları falan böyle dizebileceğim bir şey bulamadım. O yüzden şimdi rastgele dizeceğim. Biz bu Alex'i aldığımızda başta hani açıkçası böyle dışarıdan görerek almıştım ama bu çekmecelerin içinin falan böyle bu kadar geniş olduğunu, geriye doğru uzun olduğunu hatırlamıyorum. Çekmecelerin içinin uzun olması çok güzel. Şimdi paletleri yerleştirmeye başlayalım. Asıl makyaj malzemeleri geldiğinde daha detaylı bunu düzenleriz diye düşünüyorum. Şimdilik böyle kalabalığı alsın diye düzenleyeceğim. Mertoş, keşke sizdeki malzemeleri de getirseydik.
Ha. Üşenmezsen getir.
Üşenirim. Şimdi şuna ne koyacağım bilmiyorum. Bunlar olmaz herhalde ya. Baya bir kapaksız şey de var. Şuna mesela bunu böyle koyabilirim. Bunu böyle üstüne koyalım. Bu çok alakasız oldu. Bunu almasam da olurmuş herhalde. Çünkü pek kullanabileceğim bir şey değil gibi. Yani bu çok rujları koyarım ona en kötü. Ben bu paletleri böyle dizmeye başlayayım. Daha çok ıvır zıvır çekmecesi gibi olacak. Şunu şöyle koyayım. Keşke iki tane birden sığsaydı daha iyi olurdu ama maalesef sığmıyor. Burada böyle bayağı bir ıvır zıvır var ama buraya takıları koyacağım. Ivır zıvırları buraya koymayacağım. Takıları buraya dolduralım.
Sonra diğer ıvır zıvırlara geçeriz. Şöyle bir şey gelmişti BİM'e. Böyle kapaklı takı kutusu. Keşke bundan bir tane daha alsaydım. Buna bir şeyler koyacağım. Şuraya kolyeleri falan asarım. Buraya yüzükleri koymayı planlıyorum. Bir de şu kutular var aslında ama bu kutuları nereye koyacağımı bilmiyorum. Bunları eski çalıştığım yerden almıştım arkadaşlar, Lüzdemia'dan. Bakalım şimdi burada küpeler var. Burada da kolyeler var, küpeler var. Karışık kuruşuk yani her şey. Burada da küpeler var. Sıçtık. Şurada kolyelerim vardı. Bunlar birbirine girmişti. Zar zor biz böyle kızlarla oturup bir saat boyunca bu kolyeleri açmaya çalıştık. Ben de zarar görmesinler diye tekrar böyle bağlamıştım. Şöyle asayım bunu. Bunlar şimdilik böyle durur ama kedi geldiğinde bunlara ne olur bilmiyorum artık. Orasını kedi geldiğinde hep beraber göreceğiz. Böyle kalın kolyeler var. Bunlar buraya asılır mı bilmiyorum da. Sanki biraz sırıtır gibi düşünüyorum. Belki onları şöyle koyabilirim. İlk aşamada pek hoş durmayabilir tabii buralar ama. Bileklikler. Şu ağır küpeleri de böyle koyacağım. Küçük sallantılı küpeleri dediğim gibi böyle koyalım. Şu küpeler çok eski. Bunları bana Gözde almıştı. Ta 2016'da falan herhalde, tam hatırlamıyorum. Şu kolyeleri kesin kedi geldiğinde kaldırmamız lazım buradan. Tokalarımı böyle atıyorum. Bulduğum tüm tokalarımı. Çekmeceye ne koyacağım bilmiyorum ama bunu bununla böyle kapatır mıyım? Ondan da emin değilim. Kapatmam herhalde ama böyle de kalırsa toz olacak. Onu da bilmiyorum ne olacak. Burası böyle bir kalsın şimdi. Burayı tekrar geleceğim. Şu masanın aşırı derecede kirleneceğini düşündüğüm için, hani böyle makyaj yaparken makyaj malzemesi falan olacağını düşündüğüm için şey aldım. Yani Mertoş'ta aldık. Şöyle muşambalardan aldık. Bu masanın boyu 60'a 120. Hazır 120'lik satılıyordu bundan zaten. Kestirdik. Bunun silinmesi lazım tabii de. Bir dakika, önce masanın altını silelim. Bunun da altı pis ya. Neyse bir yerleştirelim de sileriz sonra bunu. Biraz uzun kestirmişiz herhalde. Aynen. Hem boydan yok. Eni okey ama boyu çok uzun. Boyu biraz uzun oldu. Demek ki bu masa tam 1.20 değilmiş.
Ne?
Masa demek ki tam 1.20 değilmiş.
Ha.
Şöyle yapalım.
O biraz 125 santim falan kesti ama.
Öyle mi?
Evet, dedi ki hani yamuk olursa falan pay olsun diye.
Ha, okey, anladım. Buranın üstüne şimdilik şunu koyacağım. Ve bunu koyacağım. Bunlar böyle kalsın. Buranın üstüne başka bir şey şimdilik koymuyorum. Ha bir de bunu koyayım. Bu da pembe yanıyor diye yani. Aha böyle. Şimdilik bunlar böyle kalsın. Sonra zaten bu oda daha da değişecek. Toparlayacağız iyice. Hemen bitti sayılır ama hani tam olarak oda bitmiş değil. Yerler süpürülmesi lazım. Şunlar ıvır zıvır kaldırılacak. Şunlar çöp. Şurası ve şurası bitti. Dolapta kıyafetleri yerleştirdim ama böyle rastgele yerleştirdim. Hani katlamak için katladım gibi düşünebilirsiniz. Kirlenmişim. Şimdi önce şu dolabı göstereyim size. Dolap bayağı büyük ama işte sığmayınca sığmıyorsunuz. Şimdi şöyle bir açacağım. Şurası yani normalde aslında böyle hani takım elbiseleri falan ya da işte elbiseleri vesaire asmak için ama şimdilik burada benim montlarım duruyor. Burada montlar kalmayacak. Başka bir yere geçireceğiz. Hani şuraya, şu girişe şey yapacağız. Ayakkabılık falan yapacağız. Oralara yerleştireceğiz. Burada benim trench coatlarım ve montlarım. Hani böyle ince kaban tarzında montlarım var. Şuraya bunları öylesine koydum şimdilik. Bu kazaklar. Burada kazaklar, trikolar. Burada sweatshirtler, trikolar. Burada kotlar, taytlar var. Şuraya eşofmanlarımı, ince hırkalarımı, bir iki tane elbise, gömlek falan koydum. Çünkü şu an tam yeteri kadar şeyimiz yok. Buraya boş bıraktım böyle. Burası da boş. Makyaj masasını tam olarak düzenleyemedim. Yani öyle rastgele koydum. Çünkü aldığım çekmeceleri tam sığdıramadım açıkçası. İstediğim çekmeceleri mi bulamadım desem. Çekmeceleri değil, çekmece içi organizerlerini. Ama şöyle göstereyim. Şimdi bunu zaten biliyorsunuz. Şuraya az önce gösterdiğim bu muşambayı serdim. Makyaj malzemesi olup pislenmesin diye. 3-5 tane fırça burada var. Şimdi şuraya gelelim. Şu ilk çekmeceye rastgele böyle bütün şeyleri koyduk. Burada olan bütün makyaj malzemelerini koydum. Buraya da aynı şekilde burada olan bütün makyaj malzemelerini koydum. Burası şu anda boş. Bu alt katta şu arkada ıvır zıvırlar, makyaj çantaları falan var. Burada gözlükler var. Bunların içinde de full gözlükler var. Bu alt kısımda da işte printer var. Bu Osmo muydu neydi? Mert almıştı bana, onlar var. Bu kutular var. Bu kutuların içinde Böyle kabloları falan koydum. Şurada serpe ışığı var. Bu kutunun içi boş. Yani aslında şu an birçok yer boş. Ama mesela çantalarıma yer bulamadım. Çantalarımı buraya koydum. Bunlar kaldırılacak şeyler. Yukarı bir yere işte kaldırılacağım yani. Kaldıracağım yani. Tamamen yazlık şeyler. Bunlar katlanacak, dolaba girecekler. Şimdi şöyle yapacağız. Fırçalarım, bunlar buradaki fırçalarım. Diğerleri alt katta. Onlar geldiğinde buraya koyacağız ama şimdi buradaki fırçalarımı bu bardakların içine koyacağım. Bunları şuraya koyacağım. Çeyiz videomda almıştım. Görebilirsiniz. LCW2'den almıştım. Üzerinde göz olan bardaklar. Su bardağı ama böyle üçlü satılıyor. Banyoya koyacaktım. Çünkü bunların küçük su, yani böyle daha ince su bardakları da var. Bunları banyoya koyacaktım diş fırçası için. Ama Mert diş fırçasını açıkta istemedi. Bardaklar da güzel. Kapalı kalmasın diye şöyle içine fırçaları koyacağım şimdilik. Aslında bugün için planlarımdan bir tanesi şuydu. Mutfağı toparlayayım. Sileyim, süpüreyim, yerleri bitirip işte halıyı atayım. Artık burası normal girebilir bir yer olsun. Ama şimdi makine yeni geldi. Bulaşık makinesi. Bunu çalıştırmalı mıyım? Çalıştırmamalı mıyım? Nasıl çalışır, nasıl çalışmaz hiçbir fikrim yok. O yüzden biraz korkuyorum. Dedim hazır bunun içine şu geçen gün kullandığımız bardakları, kaşıkları falan atayım. Bir de burada ıvır zıvır var. Onları atayım dedim. Şunları. Bunları yıkamadan herhalde kullanılmaz ya da bunlar elde mi yıkanmalı acaba? Kokmuyordu ama bunu bence ben elde sudan geçireyim. Makineye atmayayım. Şimdi makineyi boşuna da çalıştırmayayım. Elektrik de çok pahalı. O yüzden gideyim ışıkları kapatayım ben. Işıkları kapattım geldim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ben sadece şu bardakları makineye yerleştireceğim. Ama makineyi çalıştırmayacağım. Şimdilik kalsın bunlar. Bunlarla geçen Seroşlar gelmişti. O zaman şarap içmiştik. O zamandan beri böyle pis duruyorlar. Bunlar nasıl konuyor acaba makineye ya? Bunları ciddi ciddi nasıl koyacağım ya? Böyle mi koyacağım? Bunlar var ya bu makine açılana kadar kokacak büyük ihtimalle de neyse ortalıkta durmasından iyidir. Hani böyle yeni gelinler pisliklerini halının altına koyar ya. O ben işte. Şimdi mutfağı da sildik. Dolapların içini zaten biz gelmeden önce temizlikçi abla gelip silmişti. O yüzden dolapların içini şimdi silmiyorum. Eve taşındığımızda bir daha sileriz. Bu halıyı açacağım. Ben bu halıyı bayağı bir önce almıştım. Benim sesim çok yankılanıyor herhalde. Biraz yakınlaşacağım. Bu halıyı çok çok önce almıştım arkadaşlar. Daha ev boşalmamıştı bile bu halıyı aldığımda ve tamamen kafamdan sallayarak aldım. Ölçülerini inşallah olur. Bakacağız. Önce bir açalım.
Sonra mutfağa sereceğim. Bunu da o kadar uygun almıştım ki her şeyin uygun fiyatlısını almalı ben bir dünya markasıyım. Abi. Tam oldu. Ana olmadı mı lan? Vay be. Bakar mısınız? Kafadan sallayarak aldım. Yemin ediyorum harikayım ben ha. Trendyol'dan aldım bunu. Normalde jüt halı istiyordum. Jüt müydü onun adı? Hasır halı ama kediler olduğu için onu mahveder diye alamadım. Böyle tabanı kaydırmaz. Kumaşı böyle baya baya güzel. Şurası baskı gibi. Aslında örme ama baskı gibi duruyor. Yani jüt halı gibi duruyor. Baya güzel oldu. Tam uydu. Kafamdan güzel sallamışım. Kendimi çok tebrik ederim. Bir de şöyle bir şey almıştım. Bunu koymayı unuttum. Bu kadar az mıydı? 10 tane miydi? Aslında daha çok olmalıydı sanki. 12 tane falan vardı ama bilmiyorum. Bu kadar çıktı içinden. Bunun şurasında hasırı var. Bunun normalde duvara asılması lazım. Belki şuraya falan asarım bunun üstüne ama emin de değilim yani. Hiçbir fikrim yok. Şimdilik burada dursun ama normalde tezgahın üzerinde durmaz. Çünkü bu bildiğin kıymıklı mıymıklı bir şey. Buna da o kadar para verdik de değer miymiş emin değilim. Yani kullanışlı mı emin değilim. Şunlarla eşit dursun diye şimdilik öyle şov yani. İşte şov yaptım, oraya koydum onu öyle. Yapacak çok bir şey yok. Burası aslında tamam yani bitmiş. Bu yemek masası, masa örtüsü. Bunu böyle mi kaldırayım, nereye kaldırayım? Şimdilik şöyle koyacağım. Şu altta teyzemin aldığı bambu tabaklar var. Teyzem bambu tabakları çok seviyor. Çok da güzel tabaklar almış. Böyle çerezlik. Şöyle çerezlik. Bunları böyle yerleştirdim. Sırf bambuları alt kısma koydum. Baksanıza böyle papatyalı. Böyle şekilli şukullu bir sürü almış bunlardan. Ben hep bambu şeyler istiyordum. Hatta evi de öyle istiyordum da bambu olmadı. Neyse yani iyi güzel oldu. Arkadaşlar benim şarjım bitmişti en son. Sizi orada bıraktım. Ne yaptığımı göstereyim. Çok değişiklik yapmadım. Evi silip süpürüp odamdaki halıyı buraya getirdim. Bir de hole şu halıyı koydum. Bunu zaten burası için almıştım. Aslında planımızda şuraya bir dresuar almak ve buraya da bir ayakkabılık yapmak olduğu için bu boy bizim için yeterli. Hatta bunu biraz daha bu tarafa çekip şuraya da komple ayakkabılığı getirdiğimizde yine harika matematik bilgimle yapmış olduğum muhteşem ölçülerimle muhteşem ölçüde bir halı aldım. Hiçbir şey yapmadım. Salon böyle aynı duruyor. Sadece şunları kaldırdım. Şuradaki ıvır zıvırı kaldırdım. O kadar.
Bunları da böyle koydum ama bunlar için şey varmış. Bunu koymak için özel bir sehpa varmış. Onu alabilirim. Çünkü bunun böyle kalması imkansız. Bunun kapağının kapanması gerekiyor. Çünkü çocuklar bunu kesin devirecek. O yüzden onu öyle bırakamayız. Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Şimdilik değil, direkt videoyu burada kapatıyorum. Kendime kıyafet seçmem lazım yarın işte giymek için. Sonra gideceğim artık, saat 12 oldu. Bir daha da temizlik yapmıyorum. Yeter. 10 ay, 15 ay temizlik yapmayacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlarım siz izlediğinizi biliyorum. Çabuk aşağıdan bir yerden bana abone olun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.